Fotospor bir gün önce, işte Ali Koç'un iki büyük projesi. Fenerbahçe'ye çağ atlatacak başlığı ile bir haber yaptı. Başkan Ali Koç'un Eylül'de Bankalar Birliği anlaşmasından çıkılması için devletten yardım beklediği iki projenin belli olduğunu yazdı. Haberde birincisi depreme dayanıksız olduğu için yıkılan Fenerbahçe Koleji'nin yerine yapılacak gayrimenkul projesi. İkincisi Kenan Evren arazisi üzerine yapılacak ticari proje denildi. Akın projeyi açıkladı. Fotospor'un gündeme getirdiği Kenan Evren arazisi ile ilgili projenin detayları ise yavaş yavaş ortaya çıktı. Hamdi Akın, Nisan ayındaki Yüksek Divan Kurulu, Y D K, toplantısında projeyi şu şekilde anlattı: burası bir ticari alan. Ticari alana yakışır bir proje çizdik. Buradan Fenerbahçe ciddi bir gelir elde edebilir, bu gelirle diğer inşaat faaliyetlerini yapabilir diye düşünüyoruz. En az elli milyon euro bakanlıklardan ticari alan için resmi izinler alındı. Proje şu anda Kadıköy Belediyesi'nde. Ruhsat için onay bekleniyor. Proje kapsamında Fenerbahçe'den para çıkmayacak. Proje kendi kendini finanse edecek. Akın'ı yaptırdığı A R G E çalışmasına göre seksen milyon euronun altına düşmeyecek şekilde bir gelir elde edilecek. Konut ya da A V M olmayacak yapılacak ofisler arazinin Fenerbahçe'de kalış süresiyle doğru orantılı olarak üst kullanım hakkıyla ilgili olacak. Projede konut ya A V M olmayacak. Zemin katta dükkanlar olacak. Ali Koç'un başkanlığında yöneticiler Hamdi Akın ve Nedim Keçeli projenin sorumluluğunu üstlenen isimler.